Başkanlık sistemi sizce ülkemize ne kazandırdı?
Bence yani siyasi olarak bir şey kazandırmadı. Yani parlamenter sistemi ben tercih edenlerdenim.
Sürece hiçbir şey kazandırmadı.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Vallahi
Ortada yani nedir? Tek bir kişi yönetiyor. Her şey tek bir karar, bir kişinin kararı var.
Sistemi Türkiye'deki işlerin akışını hızlandırdı. Yönetimdeki karar alma sürecinin hızlanmasını sağladı.
Çok kötüydü.
Başkanlık sistemine gelmeden önce, seçimden önce sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de bir programa daha hoş geldiniz. Ben MertArmağan. Bugün vatandaşlarımıza hep birlikte sizce başkanlık sistemi ülkemize ne kazandırdığı sorusunu yönelteceğiz. Hep birlikte cevapları dinleyeceğiz. Bu arada destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Desteklerinizi görüyoruz, yorumlarınızı görüyoruz, beğenilerinizi görüyoruz. Hepsinden dolayı çok mutlu oluyoruz. Hepinize tekrardan çok teşekkürler. Cevapları dinleyelim.
Vallahi ilk defa denenen bir şeydi ülkemizde, değil mi? Bir referandum yapıldı. Peşinden bir seçime gidildi. Ve 29 Ekim 1923'te kurulmuş Türkiye Cumhuriyeti'nde bu güzel ülkemde ilk defa bir başkanlık sistemi. Ne kazandırdı tartışılır. Şimdi bana sorarsanız şu anda mecliste 5 tane parti var. Kim yönetiyor? Bu partilerin milletvekilleri mi yönetiyor? Değil. Bürokratları mı yönetiyor? Değil. Başkanlık sistemi. Yani başkan ne derse o oluyor. Ağızdan çıkacak kelime neyse odur. Tartışılır. Bakın ben bunu şöyle değerlendiriyorum. %70, %30 olarak değerlendiriyorum. Türkiye'de başkanlık sistemi şu anda aslında bir deneme aşamasında değil mi?
Zaten tam başkanlık, yarı başkanlık sistemi gibi bir şey.
Yani ama şöyle bir şey, şöyle bir gerçek var. Başkanın söylediği oluyor. Yani bugün şuna bak, şuna karşıyım ama. Başkanlık sisteminde başkan olan 5 yıl başkanlığı devam ettirecek zat parti ilişkisini kesinlikle kesmeli. Yani tarafsız davranamazsınız. Bir özgeçmişiniz var, bir partiden gelmişsiniz, başbakanlık yapmışsınız, %52 halk oyuyla başkan olarak seçilmişsiniz ama partilisiniz.
Ama bundan önceki cumhurbaşkanlarının sizce hani herhangi bir partiye yakınlığı yok muydu?
Tabii partiler belirliyor zaten.
Değil mi?
Tabii ama parti genel ama şimdi bakın şimdi bundan önceki Cumhurbaşkanı kimdi?
Yani zaten milletvekilleri belirliyordu.
Abdullah Gül.
Abdullah Gül'dü.
Hangi partiliydi? Adalet ve Kalkınma Partiliydi değil mi?
AK Parti. Aha, evet.
Ama Adalet ve Kalkınma Partisi'nin seçmiş olduğu bir Cumhurbaşkanı'nın doğal olarak ne yapması gerekiyordu? İstifa etmesi gerekiyordu. Etti mi? Etti. Belki duygusal bağ olarak bağlı mı? Bağlı.
Yani resmi olarak uzak olması lazım diyorsunuz.
Kesinlikle resmi olarak. Yani kimsenin kafasında ya kardeşim zaten başkan şu andaki iktidarda olan partinin Hem genel başkanı hem Türkiye'nin cumhurbaşkanı ve başkanı. Şimdi alınacak bazı kararlarda, imza atılacak bazı kararlarda insanlar düşünüyorlar. Anlatabiliyor muyum? Keşke mecliste hepsi bir olsa. Hepsi birbirine destek olsa. Yani muhalefet ayrı bir sıkıntı. Efendime söyleyeyim. İktidar ayrı bir sıkıntı. İçlerinde yaşadıkları ama esas üzülecek kişi burada da benim ülkemin, benim ve ülkemin vatandaşları yani. Evet.
Pekala, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Güzel cevaplardı.
Güzel oldu. Güzel oldu değil mi?
Çok sağ olun.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Devam edelim. Dediğim gibi, her zaman dediğim gibi gerçekten çok keyif aldım cevaplardan. Kanal Türkiye'de her türlü görüşe yer var. Muhalefet olsun, iktidar olsun, hiç fark etmez. Bağımsız olsun, olsun da olsun, ne olursa olsun yine gelsin. Hiç önemli değil. Ama yeter ki yayın ilkemiz kuralları gereğince vatanına, bayrağına ve milletine bağlı bir yayın ilkemiz var. Hep birlikte cevapları dinlemeye devam edelim.
Buyurun.
BAŞKANLIK SİSTEMİ sizce ülkemize ne kazandırdı?
Bence yani siyasi olarak bir şey kazandırmadı. Yani parlamenter sistemi ben tercih edenlerdenim. Tek adamda, tek insanda yükün binmesi o insanı yorar. Ve onun da bir iş yapmasını engeller.
Ama devletin işleyişi hızlanmadı mı sizce?
Ya belli konularda, belli yerlerde işlemiştir. Fakat bir tek adamla nasıl olur yani her şey? Her şeye nasıl yetişir? Bakanların fonksiyonu kalmadı.
Bakanlar yine aktif bir şekilde çalışıyor, milletvekilleri.
Ya bir Sağlık Bakanı'nı görebildiğimiz o var. Başka bir icraat duyamıyoruz ki.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun. BAŞKANLIK SİSTEMİ ülkemize ne kazandırdı?
Hiçbir şey kazandırmaz. Bu Tayyip gitmediği sürece hiçbir şey kazandırmaz.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Vallahi bal gibi de düşünüyorum yani. Her şeyde ekonomiyi mahvetti. Gençleri mahvetti. Şu yazılı olayı fiyaskoydu.
Neden?
Nedeni mi var abicim? Bir sürü çocuklar öyle kaldı öyle. Açıkta kaldılar. Hiçbirisi şey yapamadı. Bu ekonomiyi düzeltmedik sürece bu hiç güzel değil.
Ülkemizde hiçbir şey güzel değil yani.
Hiçbir şey güzel değil. Hiçbir şey güzel değil.
Neden hala peki vatandaşlarımız AK Parti'yi seçiyor?
Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. AK Parti'yi kimse seçmiyor artık. Az kaldı, ona da az kaldı. İlk seçimde zaten gidecek beyefendi. Hayırlısı olsun Türkiye için.
BAŞKANLIK SİSTEMİ ülkemize ne kazandırdı?
Hiçbir şey.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Ya hiçbir şey. Ben emekli adamım, zarara göre geldim.
Başkanlık sisteminden mi zarar gördünüz?
Yani o hiç bir şey yok, bir ilerleme yok, bir düzelme yok.
Ama Libya'ya çıkan o izin gayet hızlı bir şekilde olmadı mı? Veya Irak'a çıkan izinler, dış ülkelere yapılan yardımlar, Ayasofya Camii'nin açılması çok hızlı olmadı mı sizce?
Ya ben hiçbir şey ilgilendirmiyor. Ben emekli adamım. Ben burada karnımı doyurmaya bakıyorum. Neyle geçineceğime bakıyorum. Tamam mı?
Pekala, çok sağ olun. Çok sağ olun.
Valla başkanlık sistemi bence hiçbir şey kazandırmadı.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Eski sisteme dönüş bence.
Parlamenter sistemi.
Evet.
Neden başkanlık sisteminin kazandırmadığını düşünüyorsunuz?
Ya ortada yani nedir? Tek bir kişi yönetiyor. Her şey tek karar, bir kişinin kararı var.
Karar mekanizması sizce hızlanmadı mı?
Ama hızlandı ama tek kişinin karar vermemesi lazım. Parlamenter sistem bence en iyisi.
Sizce en iyisi. Peki ama başkanlık sisteminde aynı zamanda meclis eğer isterse Cumhurbaşkanı feshedebiliyor.
Parlamenter sistem en iyisi. Evet.
Yanlış bir şey yaptığı zaman siz tek adam sisteminden hani biraz tereddütle yaklaşıyorsunuz ama.
Vallahi ben tereddütle yaklaşıyorum. Neden biliyor musunuz? Hani tek kişinin yani benim mantığıma uymuyor.
Buyurun.
Tek kişinin meclisi karar verip kapatması.
Parlamenter sistemde ülkemizde çok sorun yaşanmadı mı? Sizce milletvekilleri krizi yaşandı, sayısında kriz yaşandı.
Parlamenter sistemde ama sistemde sorun yok.
360 milletvekili krizi yaşandı.
Biz insanlarda sorun var. Sistemi tam demek ki uygulayamıyoruz yani.
Sistemde sıkıntı.
Bence insanlarımızda sorun var. Sistemde sorun yok. Sistemi tam uygularsan bence şu anda bulunmuş en iyi sistem yani tek başka yani bize şöyle belki bize başkanlık sistemi uyuyor bizim insanlarımız ama şu anda en dünyada bulunmuş en iyi sistem parlamenter.
Parlamenter sistemi mi tam uygularsın? Ama mecliste parlamenter sistem.
Hı.
Ama gelişmiş ülkelerde de başkanlık sistemi ve yarı başkanlık sistemi var.
Ama bir yani belki onlara şey yapabilir ama bence ben istemiyorum yani.
Siz istemiyorsunuz. Tamam. Merhabalar, hayırlı günler. Pekala, size soralım. Merhaba. Başkanlık sistemi sizce ülkemize ne kazandırdı?
Cumhurbaşkanlığı sistemi Türkiye'deki işlerin akışını hızlandırdı. Yönetimdeki karar alma sürecinin hızlanmasını sağladı. Efendime söyleyeyim, milletin menfaatine bir takım düzenlemeler yapıldı bu dönemde.
Yapıldı. O zaman başkanlık sistemi iyi bir şey mi?
Evet. Kesinlikle iyi bir şey. En önemli şey Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde yer alan bakanların siyasi geçmişlerinin olmaması, çoğunun milletvekili olmaması nedeniyle işlerine kanun ve
Kabineyi istediği gibi toplayabiliyor.
bilimsel kavram içinde götürüyorlar. Bir iki kişi hariç. Ama siyasetten gelen olursa, geçmişte hep yaşadık çünkü, bir gözü eli imza atarken göreviyle ilgili bir gözü de seçmendeydi. Dolayısıyla seçmen de her zaman Doğru karar vermez. Oysa devleti yöneten kişinin seçmen istemese de doğru karar vermesi lazım. Ama bizim siyasilerimiz maalesef onu beceremediler geçmişte. Bu daha iyi. Yani bakan millete şey değil, mahkum değil. 3 sene sonra beni tekrar milletvekili yapacak diye bir düşüncesi yok. O nedenle kararları daha objektif bana göre.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun, kendinize iyi bakın. Sevgili izleyenler, bazen soruyorsunuz ya neden acaba siz hükümeti eleştirmeyen insanlara soru sormuyorsunuz diyorsunuz. Veya bir muhalif bir vatandaş gördüğün zaman hemen sorular ardı ardına yağmur gibi geliyor ama neden hükümeti eleştirmeyen birisi olduğu zaman ona soru sormuyorsunuz? Soruyoruz, cevaplar bu şekilde oluyor. Biz ne yapalım? Hep birlikte devam edelim.
Göremiyor musun? Çok şey kazandırdı bence.
Ne gibi mesela?
Şöyle bir baksana, daha hızlı işlevini işleyebiliyor ülke. Öyle değil mi? Daha güzel bence yani ya.
Değil mi?
Her şey daha yolunda, daha güzel ilerliyor. Benim görüşüm böyle.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın.
Her şey kazandırdı.
Mesela?
Mesela 10 tane imza yerine bir imza, hemen her şey bitiyor. Bürokrasi önlendi. Karar tek kişiden çıkıyor. Bu kadar basit.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok şey kazandırdı, memnunum.
Mesela?
Tek elden yönetiliyor. Daha dirayetli, daha disiplinli bir ülke olduk. Çok güzel yani, 80'den öncesi çok kötüydü.
Başkanlık sistemine gelmeden önce, seçimden önce böyle olacağını düşünüyor muydunuz?
Nasıl?
İşe yarayacağını başkanlık sistemini düşünüyor muydunuz?
Dünyada bir sürü örneği vardı. Onun için Türkiye'de gayet güzel yönetiliyor.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun, hayırlı günler.
Hiçbir şey kazandırmadı, daha beter oldu.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Nasıl düşünüyor ki? Baksana insanlar mutsuz, alışveriş yok, tadı tuzu yok.
İnsanların mutsuz olmasıyla başkanlık sistemi nasıl bir bağ?
Tek yöntemle adam Türkiye yönetilir mi?
Kötü mü oldu?
Bence çok kötü oldu. Kötünün kötüsü oldu. Her şey bir şahit olmaz ki. İnsan özgür olması lazım. Basının özgür olması lazım. Ne bileyim, rahat rahat konuşabilmesi lazım.
Vatandaş rahat rahat eleştirebilsin.
Eleştirebilsin. Yani çok şey, söyleyecek çok şey var.
Siz eleştiriyorsunuz şu an ama.
Ben eleştiriyorum çünkü hiç kimseden korkum yok.
Özgürlük yok mu?
Özgürlük nasıl özgürlük mü olur?
Özgürlük olmasaydı siz böyle konuşabilir miydiniz?
Çıkıp televizyona konuşabiliyor muyum? Alıp götürüyorlar adamı.
Tamam, şu anda da ekranlara çıkacaksınız.
Çıkacağım, çıkayım, hiç fark almıyor benim için. Alsın götürsün, ben de götürsünler.
Özgürlük var mı yok mu? Ben bunu anlamaya çalışıyorum. Nasıl konuşuyorsunuz eğer özgürlük yoksa?
Yok yok, hiçbir şey yok. Ya şimdi görüyorsunuz medyadaki olayları.
Ne oldu medyada?
Medyada her şey oldu. Nasıl olmadı? İşte daha düne kadar işte Sayın Başkanımızın kızına bilmem ne oldu. Ötekiler daha önce bir şey oldu. Yani tek işe bir şey olduğu zaman her şeyi eleştiriyor. İnsanlar ne bileyim ya, hiç kimse tadı tuzu yok. Al işte bak şu adam senede
Sosyal medyada Cumhurbaşkanımız RecepTayyipErdoğan'ın ailesine ve Berat Albayrak'ın ailesine linç kampanyası başladı. Doğru buluyor musunuz bu hareketi?
O tamamen yanlış bir şey.
Yani ya bir ailesine küfür edilmez. Ayıp denen bir şey vardır.
O zaman özgürlük de belirli sınırlar içerisinde olmalı.
Olması lazım da. Ben böyle şey olmaz.
Peki başkanlık sisteminden önce parlamenter sistemde aslında çoğu teklif geçmiyordu.
Bakın ben
Milletvekillerine takılıyordu, partilere takılıyordu.
aynen öyle. Aynen öyle.
Ama başkanlık sisteminde bir bakıyoruz Libya'dayız. Veya işte virüs sebebiyle dış ülkelere yardım ediyoruz.
Ya devamlı şimdi Türkiye'de devamlı gündem değişiyor bir. Devamlı gündem değişiyor bir. Mesela ben 59 yaşındayım. Daha önceki siyasetçileri çok gördüm. İnsanlar çıkar televizyona. Rahat rahat tartışırlar, eleştirirler, bilmem ne yaparlar. Yani ben 19 senedir, 20 senedir hiç böyle bir şey görmedim. Çıkın tartışın, güzel, memleket için hangisi hayırlısa.
Neden Ekrem İmamoğlu'yla Binali Yıldırım canlı yayına çıkmadı mı?
Çık. Kaç kere çıktı? Niye Cumhurbaşkanımız çıkmıyor, Başbakan çıkmıyor, milletvekili çıkmıyor? Yani güzel güzel karşı tartışmıyorlar.
Milletvekilleri katılıyor.
Kim katılıyor? Kaç kere katıldı?
Her hafta katılıyor yani.
Ben hiç görmüyorum, bana hiç de gelmiyor. Niye Cumhurbaşkanımız katılmıyor? Niye Cumhurbaşkanımız katılmıyor toplumda yapmıyor?
Ama Cumhurbaşkanı'ndan bahsediyorsunuz. Ülkeyi yöneten birinci kişi sürekli açılışlarda, projelerde değil mi?
Ama olabilir, olabilir.
Dış ülkelerde.
Daha önce niye çıkmıyordu, ben onu soruyorum.
Anladım. Onu düzelsek onun niye çıkmıyor?
Yani tabii ki.
Bunu söylesek, onun cevabını versek öbür türlü niye?
He. Yani hiçbir şey tatısı yok canım kardeşim.
Yani ne söylesek başka türlü.
Hiçbir şey.
Pekala.
Devamlı yan dışı.
Tamam. O zaman gerek yok konuşmaya. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
İyi günler.
Yani şimdi ben öncelikle 3 sene televizyonda çalıştım. Yani 3 sene, 1 sene program sorumlusu olarak çalıştım. Akit Medya grubunda. Yaklaşık 2,5-3 yılda program sunucusu olarak çalıştım. Aynı süre içerisinde yaptım bunları. Ve kendilerine Akit Medya grubuna çok teşekkür ediyorum. Hani yeterli aslında altyapıyı orada aldım. Allah hepsinden razı olsun. Hepsine çok selam olsun ama şunu söylemek istiyorum. Az çok televizyonda işler nasıl yürüyor görüyoruz. Yani televizyonda muhalefetten bir isim de çağrılıyor. Gelen geliyor. İktidardan da bir isim çağrılıyor. Gelen geliyor. Eğer ikisi de gelmek istiyorsa yine geliyor. Benim çalışmış olduğum kurumda da iki taraftan da gelenler vardı. Başka televizyonlarda da var. Sevgili izleyenler, hani biraz önce beyefendiye de söyledik. Onu söylesem başka bir şey bulacaksınız değil mi? Yani bu. Burayı düzelttim ama açıkladım, bilgisini açıkladım. Hayır o zaman bu. Ama öyle de değil, o zaman bu. Neyse. Kanal Türkiye'de bir programımızı daha tamamladık. Ben MertArmağan. Destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Sevgiyle kalın. Hayırlı günler.